Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tangramlarla çalışmaların nasıl yapılabileceğini göstereceğim. Bu videonun altına yaklaşık 20 tane tangramın bu şekilde resmini koydum. İstediğiniz kadar çıktı alıp istediğiniz tangramları yapabilirsiniz. Tangramlar bu şekilde ahşaptan da satılabiliyor ya da bu şekilde plastikten de satılabiliyor. Ama bizde ikisi de yok diyebilirsiniz. Bu nedenle buradaki PDF'lerin başına bir tane de kağıttan sizin için ekledim. Yapmadan öncesinde onları kesiyor olmanız yeterli. İsterseniz boyayabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde hepsi aynı renkte de kullanabilirsiniz. Ya da bu şekilde her birini farklı renkte de kullanabilirsiniz. Peki biz tangramlarla neler yapacağız? Tangramlar çocukların geometrik şekilleri öğrenmeleri, geometrik cisimleri öğrenmeleri için de çok faydalıdır. Aynı zamanda tangramlar görsel algıyı geliştirir, bakarak nasıl yapması gerektiği konusunda. Hem de keyifli bir oyundur tangram. Şimdi burada bir tatlı minnoş kedi var. Şimdi biz de tatlı minnoş bir kedi yapacağız. Bunun için ben ahşap olan parçaları kullandım. Size de bu şekilde yarım olarak verdim. Altına yapabilmeniz için, yani bakarak yapabilmenizi daha kolaylaştırabilmek için. Farkındaysanız burada iki tane eş büyüklükte üçgen var. Neden eş büyüklükte diyorum? Çünkü burada bir sürü farklı büyüklükte üçgenler var. Bu nedenle sizin önce içlerinden eş büyüklükte olanları seçmeniz gerekiyor. Bu arada tangram 2, 4, 6, 7 tane parçadan oluşuyor. Şimdi bu 7 parçadan neler yapabileceğimize bir bakalım. Öncelikle iki minnoş üçgeni böyle koymamı istiyor benden. Koydum. Daha sonrasında bir kareyi koymamı istiyor. Evet, bir kareyi de koydum. Wow, kedimin kafasını oluşturdum bile. Sonra büyük bir üçgene ihtiyacım var. Ben siyah olanı seçtim bunun için ve farkındaysanız sivri ucunu aynen buradaki gibi koymamı istiyor. Evet, koydum. Daha sonra bir orta boy üçgene ihtiyacım var. Evet ve üçgenimin sivri ucu burada olacak şekilde koymamı istiyor. Evet, onu da koydum. Daha sonrasında bir diğer üçgene ihtiyacım var. Onu da aldım ve sivri uçları birleşecek şekilde koymamı istiyor. Evet, koydum. Ve şimdi en son parçayı yerleştirmemi istiyor benden. Tatlı bir kuyruk oluşturmam için. Ve sevimli kedim karşınızda. Hoppa! Merhaba. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.